Mescid-i Aksa bir iman sorunudur. İş bu kadar ciddidir. Kudüs de öyledir. Oradaki kardeşler de öyledir. Oradaki savaşçılar, oradaki namusumuz için direnenler, mücadele eden insanlar, kiralık mücahitler değil, bizim adımıza iş yapan insanlar değil. Arkadaşlar hepimizin derdini, hepimizin sorununu üstlenmiş, hepimizin kendilerine kesinlikle borçlu olduğumuz kardeşlerimizdir. Bu dinin sırtından cennete gitmeye çalışırken neden imanınızın tam ortası olan Sure-i İsra'daki Mescid-i Aksa senin sorunun olmuyor ya? O senin sorunun değilse hangi şey senin sorunundur? Siz bir Türkiye değil, dünyaya yetersiniz. Allah için ayağa kalkın. Düşmanlarınızı mutlu etmeyin. Siyonistleri mutlu etmeyin. Amerika'yı mutlu etmeyin. Kahrolası A B'yi mutlu etmeyin. Ve Müslümanları her fırsatta sırtından hançerleyen yanlış ve sapkın ve sapık oluşumları mutlu etmeyin. Kafiri, Yahudi, Siyonisti kahretmenin yolu. Senin gibi olmayacağım, sana benzemeyeceğim. Ne pozum sana benzeyecek, ne yüzüm sana benzeyecek, ne özüm sana benzeyecek. Ey peygamber katili Siyonistler, size benzemeyeceğiz. Ürettiğiniz malı yemeyeceğiz, içmeyeceğiz, kullanmayacağız. Size destek kurşun gibi giden ekonomik oluşumlara asla kuruşumuzu nasip etmeyeceğiz. Allah nasip etmesin diyeceğiz. İstanbul'un fethi, Çanakkale zaferi, İstiklal Savaşı, hepsine selam olsun. Vallahi helal olsun. Ama bugün kusura bakmayın bir Çanakkale kadar destandır Filistin'in direnişi ya. Az mı görüyorsunuz siz? Sıkıysa siz direnin bakalım. Öksürdüğünde hasta oluyorsunuz. Hapşırdığında yatağa giriyorsunuz. Tüm dünya. Adam dünyada arkadaşlar kendilerinin mağdur edildiğini söylediği ülkelerde kendi aleyhlerine yorum yapan insanları kendi ülkenin yasasıyla hapsettiriyor. Onlar hakkında konuşamıyorsunuz. İşinizde ekmeğin oluyorsunuz. Yani tüm dünyayı saran bu ahtapot, saran bu çirkin, iğrenç kanser virüsü arkadaşlar niye Filistin'e işlemiyor ya? Hiç düşünmüyor musunuz? Aslanlar gibi direniyorlar. Ölüyorlar, yine ölüyorlar, yine ölüyorlar, yine Allah diye direniyorlar. Bu toprak Filistin'dir, İsrail işgalcidir diyorlar.
نشكر الأخت زينب على تبرعها الكريم لهذه التكية، ونبارك لها حفظها للقرآن الكريم، وبارك الله فيها وفي جميع المتبرعين.